Ardacığım, gerçekten çok teşekkürler yani artı sonsuz teşekkürler.
Abartma Şebnem.
Aa, niye abartayım canım, hiç abartmıyorum. Yani sen olmasaydın ben bugün insanlık terktim. Bu senin gördükleri sadece fragmandı, bir de filmi olsaydı yemin ediyorum Pollyanna acıdan Dilberay'a dönüşürdü, bozla kokurdu. <laughs>
Şebnem. Selim'i dün gece sen mi çağırdın?
Evet ama...
Ama ne? Ya onu artık tanıyamıyorum sanki. Biliyorum çok zengin bir ailenin tek çocuğu. Kızlar her zaman teknesinin önüne kuyruk olur. Ama hiçbir zaman kimseye eyvallah olmadı onun. Yani hele arkadaşlarına hiç yanlış olmazdı.
Ya.
Evet. Babası çok zengin. Böyle holdingleri var. Şebnem, ben her şeyi telafi etmeye hazırım.
Ya canım ben sana şöyle özetleyeyim. Sen o nikah masasından gittikten sonra hem de bensiz ekranda game over yazdı. Yani oyun bitti, tekrar başladı, birinci level'dan başlıyorsun.
Tamam.
Bir de öyle <laughs> slow motion değil yani beni son sürat tavlamalısın. Üzerimde bütün romantik komedi formüllerini uyguluyorsun.
Ben her şeye hazırım.
Manasız tereddütler istemiyorum. Beni öyle bir aşık et ki kendine, müfredata geçsin, ders diye anlatılsın, nesilden nesile konuşulsun.
Söz.
Tabii bundan sonra da beni Seniha Sultan'dan istiyorsun.
Dur annem dur yavaş. Ay. Dur bakayım. Şşt. Ah sakin ol bakayım. Alo Şebnem.
Ege kırsalının en katkısız, en saf, en organik güzelliği. Söyle.
Ya tadını kaçırmayayım diyorum ama benim bugün köpekleri bir yarım saat fazla gezdirmem lazım. Rüyayı da almam gerek. Yani diyorum ki Rüyayı yarım saatliğine sana paslasam.
Ama kuzum ben bugün müsait değilim ki. De ben onu ayarlayacağım bir şeyler. O iş bende. Sen merak etme. Hadi bay bay.
Annemin kuaförü kısa saçına çok gider dedi Şebnem abla. Kafam çok karışık.
Aa, çok biliyormuş o. Bir kere sen Pamuk Prensesi oynuyorsun. Kezban Paris'te değil. Ayrıca biz seninle bunu konuştuk. Kuaförlere asla güven olmaz. Saçına gölge atar. Sonra der ki ay senin saçına ne olmuş, haftaya gel gölge atalım der. O kadar şuursuzlar yani.
Vazgeçtim, kestirmeyeceğim.
Budur Rüyacığım, aynen böyle. Ha, bu arada ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben bugün seni birkaç saatliğine bir yere bırakacağım, tamam mı?
Şebnem abla gitmesem.
Ama Rüyacığım, yani o arkadaşın seninle olan imtihanını gerçekten ama gerçekten çok merak ediyorum. Hem birkaç saat sürer, hemen dönerim, okey?
Okey.
Hadi gidelim o zaman. Bir veliaht durumu söz konusuymuş.
Anlamadım.
İstanbul'un sayılı zengin ailelerinden birinin oğluymuşsun.
Evet.
Niye olduğun gibi görünmüyorsun acaba?
Neyse mayım Şebnem. Ne eksik ne fazla.
Böyle poz kesip insanlarla kafa buluyorsun değil mi? Hı? Kim bilir ben seni gömerken içinden nasıl gülmüşsündür. Ya sen var ya sahtekarın tekisi.
Sorsan söylerdim. Ama senin için tek gündem maddesi Şebnem Gürsoy. Gün içinde söylenmekten, şımarmaktan arta kalan birkaç saniyede ne yapıyorsun mesela? Bir Kızılderili atasözü vardır, bilir misin Şebnem? Hep sen konuşursan kendi sözünden başka bir şey duyamazsın der.
Çirkinleşme sen.
Ben senin gibi sosyal alemde özelimi paylaşmam. Kimin oğlu, nasıl bir ailenin çocuğu olduğum sadece beni bağlar. Bazı insanlar vardır. Soyadını çıkarırsan geriye hiçbir şey kalmaz. İşte ben o insanlardan değilim Şebnem. Gürsoy. Arda, bak bunu son kez söyleyeceğim. Anladığım kadarıyla Şebnem'le benimle ilgili ufak bir diyaloğun olmuş. Bak kardeşim, benim hayatımla ilgili konuşma. Kendi hayatınla ilgilen. Senin gevezeliğin yüzünden bir daha başımın ağrımasını istemiyorum. Yeterince açık mı? Güzel.